Merhaba arkadaşlar, bir Bitcoin masalıyla yine karşınızdayım. Paylaşmış olduğum masalları pür dikkat dinleyen gizli takipçilerime, sözde yatına da buradan bir selam göndermek istiyorum. Merhaba. İlk destek noktamız on beş bin üç yüz on beş nokta on beş dolar seviyesi olup her saat kapanışında artmaktadır. İkinci destek noktası on beş bin yüz elli dokuz nokta yetmiş üç dolar seviyesi olup bu seviye her saat kapanışında artmaktadır. Normal trend hareketlerini şu anda turuncu ile görmüş olduğunuz yükseliş trendi içerisinde gerçekleştirmektedir Bitcoin. Hareket süresini kısalttığımda ilk etapta lacivert ile çizmiş olduğum trend çizgilerini kullanmakta. Kırmızı ile görmüş olduğunuzda bir yükseliş trendi. Bu turuncu yükseliş trendinin içerisinde oluşmuştur. İlk etapta turuncu yükseliş trendini hedef almanızda fayda var. Buradaki destek noktamız ise on dört altı yüz yirmi altı nokta on bir dolar seviyesi olup kapanış gelirse düşüş trendi başlar. İlk direnç noktası on beş dokuz yüz yirmi altı nokta kırk dokuz dolar seviyesi olup bu seviyede bir dirençle karşılaşması muhtemeldir. Bu seviyenin her saat kapanışında arttığını göz ardı etmeyin. İkinci destek noktası, ikinci direnç noktası mevcut yükseliş trendinin üst band seviyesi olan on altı bin yirmi dört nokta doksan iki dolar seviyesidir. Demek ki lacivert ile görmüş olduğunuz yükseliş trendinin üst band seviyesini kırarsa bu hedefine ulaşır. Bir de genel hedefinin resmini koydum. Bitcoin'in genel hedefi on altı bin dokuz yüz yetmiş bir nokta sıfır iki dolar seviyesidir. Bu saat içerisinde. Her saat Bitcoin'in hedefi de yükselmektedir. Bu da önemli. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, kendi analizlerimi paylaşıyorum. Umarım sizlere de yararlı, yardımcı olabiliyorumdur.